Arkadaşlar herkese merhaba. Beni herkes bilir, çok titizim, çok temizim. İşimde ne kadar böyle başarılı olmak için, başarıyı nasıl sağlamak için yıllardan beri hep mücadele etmişimdir. Fakat arabam da benim gibi temiz olabilmesi için Google'da çok araştırdım. Fakat AutoGold bir numara, çok mutluyum. Sahipleri değerli kardeşlerimiz çok iyiler. Bütün ekip çok muazzam çalışıyorlar. İşte gördüğünüz gibi kardeşler, şıkır şıkır bir araba, tertemiz bir araba. Lütfen çıkın çıkın gelin, bu temizliği görün, benden söylemesi.